Evet arkadaşlar, bugün hepinize merhaba. Bugün Emir, şimdi bu gördüğünüz genç otostop çekecek.
Evet, ilk ilk çekimimiz başarılı oldu. İlk çekimimiz.
Şu Orçun Köse hiç.
Evet.
Ya bak küfür etme.
Arkadaşım
Ben de Ali Kemal görünüyor muyum bilmiyorum.
Evet arkadaşım, bir tane daha araba geliyor lütfen.
Bu da Emir malı. Servise çeksene.
Arkadaşım, arkadaşım servis geliyor hadi.
Arkadaşlar şuradan.
Şu an saklandık, evet. Şu an çek, çekim başladı.
Hiçbir kimse beni göremez.
Evet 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 evet. Çekmek başladı, evet evet evet. Ama durmadı. Bu da başarısız. Artık
Emir yolun ortasına geç.
Emir el hareketi, Emir el hareketi. Emir
Emir araba geliyor.
Emir hadi zamanı.
Adam durursa videoyu hemen kapatacağım.
Hadi Emir lan hadi. Niye çekiyorsun lan?
Orta önünden çekilir misin?
Evet, çekim başladı.
Ki. Onların amına.
Tamam ama
Emir daha çekme şimdi, adam duracak dövecek bizi.
Ya ne? Ne dövsün o o zaman?
Emir hadi.
Olca sen de bak o durduğun yerde dur, adam bundan mal mı diyecek. Tükürme lan. Sus lan.
Anın.
Sus be kadın.
Hadi hadi. Aa, geliyor.
Araba nerede?
Emir geliyor, Emir geliyor.
Anlıyorsun abi.
Emir el hareketi.
Bu evi satın alabilirsiniz arkadaşlar. Durdu lan.
O da başarılı.
Aa oradan geliyor.
Emir bu sefer iyi başarılı oldu.
Onu Emir, Emir ona çekme ver. Ona çek.
Tamam orospu karısı kaldır şunu.
El hareketi. El hareketi.
Hey abi abi.
Mal.
Ya senin orospu karısı ben.
YouTube'a koyacağım. Evet yemin ederim ben bunu bu videoyu.
Tamam orospu karısı.
Emir YouTube'a rezil oldu sayın seyirciler.
Emir Emir geliyor Emir bak. Çek Emir Emir.
Allah iyi bari sen de sana mı?
Emir lütfen küfür etme. Bak videoyu annemin izlediğini düşün ya da senin annenin ya da bunun annesinin. Ya bunun adı Orçun.
Si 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 loli.
Bunun adı Emir.
Si si.
Emir! Emir! Emir!
Ammi bi. Ammi bi.
Emir gel bak Emir.
Arkadaşlar ben kaçayım mı bu salak benim var.
Ammi bi. Bi.
Emir geliyor Emir.
Emir!
Ben nasıl gideceğim?
Emir el hareketi çek Emir.
Ali, Ali Allah'ını seviyorsan annenin yanına gelsen.
Emir el hareketi çek Emir.
Ne?
Ne olur.
Neyi?
Şey benden. Ya da arayabilir miyim?
Biz Ali ile var ya. Biz Ali ile kapkaranlıktı bataklığa girdik oğlum alsa.
Aa.
Bir arayabilir miyim birisini ne olur?
Bir yerlere falan girdik.
Kon